Merhabalar yeniden. Elf katliamına hoş geldiniz.
There is little left of me.
Khaine'in mabedi. Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika.
The court of Naggaroth is a dangerous place for unwelcome guests.
Biriyle savaş halinde misiniz? Benim tanıdığım biriyle değilsiniz. Yani konfederasyon çok da uzak değil aslında da. Yok abi ya. Kara elfler kara elfleri keser. Biz öyle bildik, öyle gördük.
Short-sighted.
Fıtratımızda bu vardır.
Mal-
Pirus zaferi mi? Ne kadar Pirus? Ya işin kötüsü nahoş iklim. Ha, kes kesin.
End their existence.
Yağmalamaya gerek var mı? Yok.
Claimed for the hand.
Zaten kötü iklim nahoş değil de yaşama elverişsiz iklim direkt daha doğrusu. Okey. Tamam ya, yeterince hızlı tazeleniyoruz gözüyle bakabilirim bence.
The torment.
Khaine'in tapınağı kurulu. Aa, Khaine'in kılıcını alabiliyor muyum o zaman ben? Ha yo, Khaine'in kılıcı zaten şeyde, Elariel'da. Tamam peki. Aslında almaya niyetim de yok bu arada. Onu da söyleyeyim çünkü kara elfler oyunun en çok kontrol sıkıntısı yaşayan ırklarından bir tanesi.
Fire in my soul.
Khaine'in kılıcının negatif tarafı da zaten kontrol sıkıntısı yaşatması. Almayayım. Teşekkür ederim yani. Kendi büyümeyi hızlandırıyor. Tam plaka zırh. Bir de hız. Sahireciğimiz Arkanoğlu'na ulaşmıştı. Ee, şunu da üçleyelim. O da güzel bir buff'tır. Sen temizlemeyi arttır. Sadakat kazanma. Ee, yani zaten sadakati azalmadığı için yanındaki lordun bir anlamı yok. Menzil veriyor. Zırh derece hasar veriyor. Peki menzili gücü normal süresi. Kendisininkini de güçlendirse fena olmazdı ama. Pardon, ordusununkini güçlendirse, sadece kendisininkini güçlendirmese yapacak bir şey yok. Bunların üçünden birini seçeceğiz. Çatı karışımı. Ha, Helebron kampanyasından canlı yayından hatırlıyorum bunu. Korksalar. Bu güzel ya, bunu alırım ben. Buradan da devam et. Kendi uğru neymiş? Onu da alırız sonra. Okey.
Black-hearted Dreadlord.
Toranne'yi almak zor olmayacaktır. Burayı aldıktan sonra en azından doğumuz güvende olacaktır.
Plotting a course.
Ardından herhalde her yıla dalarız. Ya da önce şunların içinden geçmek gerekir zaten. Onlara dalarız.
Dreadlord of Naggaroth.
Ama güzel güzel. Khaine'in mabedi. Başka ne veriyor? Khaine'in kılıcı sahiplik gelişimi. Savaş sonrası yağmalardan elde edilen yeri yüzde on beş ulusal. Oha, çok iyi. Ölüm cadısı rütbesi. Peki. Rütbesi, yetiştirme rütbesi ulusal. Yani okey, okey, güzel.
Feel my power.
Ablacığım şu gereksiz birime devam et. Hoş, şuradan iki orduyla beraber geliyor. Şu an bir tanesi görünmüyor.
Uti.
İki orduya beraber geldiği için buraya...
Dark sorceress.
Hmm. Ben şunu bir basayım. yüz elli köle harcayarak. Ardından şunu bir başlatayım. Şu an saldırabilecek pozisyonda olduğunu düşünmüyorum ama öyle olduğunu düşünürsem buna da basarım.
Noble of Naggaroth.
Yorian. Bunu Klar Karon'da gönderme planındaydım ama ve lakin
When do we fight? Only when necessary.
şurada hem kız kardeşler var hem Malekith'in iki tane ordusu var.
Who seeks?
Bana kalmaz orası bence. Hiç oraya gitmekle uğraşmayayım.
Cruel Dreadlord.
Şuradan kara ormanları efendi efendi alayım ben.
Kill, kill, kill! It cannot be done.
Küçük bir ordusu var orada biliyorum ama hasar verecek düzeyde değil bana.
Destruction lies beyond! Man the walls!
Uuu, artıya geçtik. Çok enteresan. Buraya ulaşamıyor muyum ya? Üzücü. O zaman şöyle yapalım. Yine kendi topraklarında kal sen.
Seeking entertainment.
Şuraya kadar gel ya buradan.
Moving on. Waiting.
Ulaşma ihtima- ulaşmama ihtimalinin kalmamasını istiyorum.
Cruel
Ben de şuraya doğru dolaş.
Lord of the Black Court. We have a deal.
Tamamdır, sen de buralarda takılmaya devam et. Şunu da yapmıştık sana zaten. Başka başka başka. Şunlar fena olmaz ama çok açılmayayım maddi açıdan.
Noble born, fear my malice.
Burada bir şeyleri yıkmam falan da gerekecek gibi duruyor bana. Kahraman kapasitem yok.
Black-hearted Dreadlord.
Buradan devam et.
Favored of the Witch King.
Ee, sen bir kılıç ustası ol. Hı hı. Hı hı. Kara ormanlarda yapmak isteyebileceğim...
Speak!
Oo, Hotekiston'da bu varmış. Bunu hemen yapayım da. Ekstra gelir kazanıyorum demir madenlerinden falan malum. Kara ormanlardaki garnizon binası şimdilik bir kalsın. Ardından buraya da bir büyüme binası mı çakayım? Çakayım.
What?
Nelerimiz var başka? Kara kayayı... Lan bak. Eksi değilim, çok cezbediyor ama.
Ee, yeni birimler basıyorum. Azıcık eksiye düşeceğim ama iflas etmem herhalde. Tamam, yaptım gitti. Hadi hayırlısı diyelim. Bir tane level dördümüz de olsun canım.
Tyrant of Naggarond.
Nerede isyan çıkacak? Rakto geçidi mi? Ha dur, burayı satmak istiyordum ben. Rakto geçidiyle Kane Tapınağı'nı şu an değişir misin benimle?
Bloodthirsty killers.
Şu anda da değişmiyor. Ee, paran var mı?
Have great power. The power over life and death for
Yeterince yok. Yeterince olduğunda satabilirim ama. Şu an şunu bir kapatayım.
Madness fills the air.
Onun üzerine bir de kontrol vereyim ekstradan. Bu böyle bir kalsın şimdilik bakalım. Daha bol bol isyan çıkacak bu arada. Ya şu an burada kalmak istiyorum ben. Karşıma güçlü bir ordu çıkma ihtimaline karşılık. Şeyin, e, Malus'un karşısına. Ve o da bana tabii ki ekstra Slaanesh yozlaşması. O da bana ekstra kontrol sıkıntısı olarak geri dönecek. Baktın mı? Alright. Torox'un orada enteresan şeyler oldu. Fraksiyon yok edilmiş de olabilir. Bir dakika, burası neymiş? Karasel. Ee, burada yine bir artı onu basayım.
Corruption is rife.
Fraksiyon yok edilmedi. Ee, Malekith'in ordularının bir tanesine daldı Torox.
What do you seek?
Onu dövdü. Ardından
Chosen of Hecate.
pus vaziyetine geçti. Ardından şu arkadaş da Klakron'u aldı.
All-powerful sorceress.
Yani bu Torox'un dibinde şu an. Bakalım ne olacak.
I will not succumb.
Malus, ulaşamıyorsun değil mi oraya maalesef? Hmm, sudan gidersem ne olur? Gerek yok. Şuradan gideyim ben.
Do not order me around.
Şu vaziyette gideyim.
Time to pillage.
Tazelenme olanağı veren bir vaziyetim yok maalesef ama. Aa, Helebron'u gezdirecektim ben bunun yanında değil mi ya?
My mind wanders.
Okey. Önümüzdeki tur orayı alırım.
Short sight.
Yanına da bir Helebron veririm. Aa, hoş, maddiyat ne kadar imkan verir buna bilmiyorum ama.
Curse this vile heat!
Dur bakalım.
Unparalleled.
Batır beni. Batır abla. Şimdi burayı alır mı bu? dokuz kişilik garnizon, sekiz kişi.
Not this time.
Bence verir ya oto sonuç. Ne diyorsun?
Dealing death.
Ne diyorsun? Verdi valla. Bir tane Cadı Elf gidiyor. Okey.
The weak shall fall.
Mine, all mine.
Güzel. Eyaleti tekrar kontrol altına almış olduk böylece. Şunu seçelim. Yalnız bunların asıl ordusu şu an bana saldırabilecek pozisyonda olabilir. Asıl ordusu derken küçük bir ordudan bahsediyorum.
Druchii!
Ee, çarpık Kayran'a sonra giderim.
For Khaine!
Evet, asıl ordusu burada.
Do not ask that.
Oraya iki kişiyle dalmam lazım.
All-powerful sorceress.
İki orduya dalmam lazım ve o iki ordunun da sağlıklı olması lazım bence. Sen bir geri bas.
Agreeable.
That is not warranted.
Silosra'yı da oraya getireceklerdir.
Against
Yani bu orduyu aslında dışarıda yakalamam daha mantıklı olan.
Powerful enchantress.
Şu an bu ordu peki köle taciri burnuna saldırırsa sıkıntı yaşarım.
Proven in combat and loyalty.
O yüzden sen şöyle kal.
Hecate, guide me.
Gerekirse geri çekilirsin.
Tyrant.
Sen kalmayı sürdür.
Dreadlord of Naggaroth.
Ee, tamam sen de gel şöyle şuradan.
The ocean awaits.
Dört büyümesi var. Ee, makul, makul yapılası. Ha, yapılası olan neler neler var da işte. Şunu da yap ya. Karantkar'da da mı isyan? Burada da bunu bassak. Ee, kurtarırız herhalde burayı ya. Sadece gelecek tur bir fetih eksi onu var. Bakalım saldırı yiyip yemeyeceğimize bağlı.
What do you seek?
Diplomasi de var mı bir şey?
Go slaughter!
Foul sorceries.
Konfederasyon bunlarla. Hmm. Hmm. İlginç bir düşünce. İlginç bir düşünce olmadığını söyleyemem.
Death Knight is upon us.
Ya bir de <sighs> kız kardeşlerle uğraşamam şu an ya.
Twin defenders of the blade.
Kız kardeşlerle istiyorsa gitsin Nagaront'u uğraşsın.
I am the
Ben şimdilik bir almayayım onu. Şunları bir hallettikten sonra düşünürüz. Hmm, Firuz Safera. Varım ya, varım ya.
Let them know death's touch!
<clears throat> Zaten uzun süre hayatta tutmak istediğim ordular değil dediğim gibi.
Put them in chains!
İyi oldu. Okey, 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 okey. Torox bu arada ortaya çıktı. Orada bir kaçtı. Ölmek üzere o da. Bir isyan daha. Burayı satamadık bir türlü kimseye. Ya gel barış yapalım bak sana şehir vereceğim.
Idana Turia far Morlingi Elgramus.
Yok, istemiyor.
The very air is tainted.
Biraz da buraya köle harcayalım.
Limitless power!
Hmm. Paramı bitirmeye devam et. Bütün paramı kızlara yediriyorum gerçekten.
I am consumed.
Var mı öyle neden? Korku mızraklara. Hmm. Aşırı da tecrübeli değiller aslında. Ya neyse kendim gireyim. İnsan çok tembelliğe alışmamalı sonuçta. Oyunun savaşları da zevkli. Şimdi şunları şöyle bir ormana koysam. Sen gizlenemiyor musun? Tamam. Ee, sen de mi gizlenemiyorsun? Tamam. Dolayısıyla siz ikinizi şuraya koyayım. Böyle bir yanlış yönlendirme yapayım düşmana. Diğer herkes gizli mi? Aynen. Tamamdır. Artık buraya gelebilirsiniz. Biz de şuradan şehre girelim.
By the god of murder.
Al sen direkt yık şurayı.
Blood to spill.
Diğerleri de yanında gitsin. Onlar da yıksın.
Will it I will.
Ha, abla uçuyormuş yahu. Bu yakın dövüş piyadelerine pek işim olmayacak gibi hissediyorum. Siz o kapı kırıldıktan sonra içeri girersiniz. Duvarları tır-, duvarlara tırmanmakla uğraşmayalım. Zaten kapı hızlıca yıkılacak derken zaten hızlıca yıkılmış oldu. Uuu, gölge gördüm orada. Siz de gelin şöyle. Okey, okey.
Shades!
Devam edin siz. Gördüklerinizi oklarsınız.
Murder away!
Şu upgrade ordu yeteneklerini de kullanmak istiyorum ama henüz fırsat bulamadım.
We are ready!
Siz şöyle baksanız şunu da oklarsınız bence.
On to slaughter!
O sırada onlar orayı kırar. Seni unutmuşuz.
To destruction! Dark Blade! Battle ready!
Göremediniz mi bunu ya? Ha, bir kısmı gördü. Okey. O da yeter bize.
Dark Blade!
Gerektiği takdirde Zarkan'a da dönüşebiliyorum artık bu arada.
Shades! Forward!
Henüz iksir içmedim. İçmeyi de düşünmüyorum şimdilik, bakalım. İyi gidiyor.
For Hag Graef!
Sen de gel abla.
Dealers in death! Moving out!
Shades!
Bunları çift sıra halinde şuraya getirelim.
Moving out! Dark Blade!
Kendi de savaş arabası ile yakalayıverir onları. Büyülerim de var tabii. Şöyle hmm, şunlara bir büyü yakışır aslında.
Come, Malus!
Siz de şuradaki kara parçalara dalın. Sabit duran birileri var mı? Hani buradan kaçarlar ama bir atayım hadi bakalım ne olacak. Evet aynen kaçtılar. Bunlara şöyle bir şey yap o zaman sen. Yarı yarıya kaçtı. Kaçarken durmayı tercih ettiler.
Scourge!
Ee, sizden nasıl faydalanabilirim diye düşünüyorum. Her ne kadar
To destruction!
Malus ve tayfası işleri zaten yeterince efektif halletse de sizden de bir faydalanmak isterim. Gelin bakalım şöyle bir.
To destruction! Who's fast?
Ha, bak bunların üstüne ordu yeteneği yağdırabilirim aslında. Orada sabit dururlar.
Death!
Bunlara dalınız. Tamam, kuvvetli versiyonları daha güzel görünüyor kesinlikle. Ha, şunlar oradan geçerken iyi denk gelecek şu an. Tih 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 tih.
Enjoy yourselves! Revenant!
Şu lordu avlayın.
I will kill!
Aa, burada birileri çıkmış karşımıza, dur.
Shade! Dark Elf!
Ee, dördümüz geride durun. Bir tanesi onu tanklasın.
We are ready!
Siz ise şuraya bir gelin bakalım ne oluyor.
Onward!
Okey. Arkadakiler oklamaya başladı onu.
Our enemy bleeds!
Çok iyi bir pozisyon sayılmaz ama görüyorlar yine ya. Gölgelere yakın şey menzilli birim gözüyle bakmamak lazım. Hibrit birim gözüyle bakmak lazım. İndirirler yani, acımazlar.
Blighted one!
Ee, Malus sen onu bir saattir nasıl kesemedin gerçekten? Ayıp olmuyor mu?
Ready!
Burası ne durumda? Orada tarafı okluyoruz. Şunların kafasına bir iki şey yağdırayım.
İkiniz şu tarafa dönün.
Shade!
Oradan arta kalanları siz temizlersiniz. Malus bir de sabit durmaya mı karar verdin?
What now?
Ne oldu? Sanki öldürmüş gibi. Karşısında duruyorsun onun öyle yani.
Massacre!
Başka bir şey yapmıyorsun öyle mi? Ayıptır, günahtır. Zarar... Aa, Zarkan'a dönüştüm.
Carnage!
Yanlış şeye tıkladım. Neyse, okey, dönüşelim.
Bring it down!
Bunlar halletmiş işini.
Shades!
Siz de yukarı doğru çıkın isterseniz.
Druki!
Pek bir şey kalmadı burada sizlik ama.
To slaughter!
Onlar onları halletmiş. Şu tarafa dönmenizi icap eder. Şu soldan bir saldırı yiyorum.
Dealers in death!
Hatta bayağı da canları gitmiş ya.
Advance, Druki!
Okey. Ya şunu kimseye atamadım ben ya demin. Ee, bu mu daha iyi, o mu daha iyi? Liderlik, pasif yetenek. Şunu tercih ederim. Malus'ta olsun bu. Şu da yakın dövüş olan şu arkadaşımız var. Onu da kalsın. Düz işgal et yeterince kölen mölen var zaten şu an.
Here I come!
Fraksiyon yok edildi. Nice.
Dark Blade!
Şimdi önümüzdeki hedef şunlar Tiranoc muydu?
You may approach, but please do not.
Yok, Elerion. altı tane yerleşim yerleri varmış maşallah. Yalnız bir de savunma müttefikleri varmış. Tyrion'la da savaşa gireceğiz anlamına gelir bu. E zaten er ya da geç gireceğiz.
Body core limitless.
Dark power!
Konfederasyon hayır demiştik. Bu olmuşa barışa hayır demiştik. Malus on dokuz oldu. Yavaş level atladı çünkü çok uzun süre yollarda geçirdi. Menzil direnci al sen. Ee, hmm, rezervleri alalım bir. Hoş, şu an bir işime yaramıyor ama zaten eksi de olduğumuz için. Buralarda büyülü yerler vardır ama ya. Burada bunun otomatik bastım şey olduğunu düşünerek. Kara zehir, temel silah hasar yüzde doksan iyiymiş aslında. Ee, yani iyi olan şeyi seçmemişim. Şu daha iyi gibi görünüyor. Çok da önemli değil ama. Okey, biraz uygun iklimli bir yer fethedeyim de kendimi toparlayayım diyeceğim ama bir sonraki hedef Tor Dranil. Aslında önce Anka kapısı yok. Anka kapısını sonra alırım. Şu an bir e, Elariel'la komşu olmak istemiyorum.
I hear the widowmaker.
Unutmadan
Things are not as they seem.
Helebron, hoş geldin. Seninle beraber keselim şu Elariel'ı.
Beauty. Blood Queen of Har Ganeth.
Buna vermiş, buna vermiş. Okey, okey. Şundan pek gitmemiş.
Ulusal köle geliri yüzde beş fena olmaz. Okey. Sıfırlamayayım. Daha iyi seçebilirdim ama olsun. Bu da olur. Sana da bir ordu vermek isterdim ama maalesef sen sadece yancılık edeceksin şu an. Sana level atlatalım birazcık.
Dreadlord, awaiting command.
Ee, bu kardeşimiz demin savaş verdi ve şu orduyu zayıflattı.
Supreme Sorceress of Grom.
Aa, buraya ulaşamıyor muyum? Hay Allah. Tamam o zaman. Ee, bir tane daha gölge al sen kendine. Şu orduyu bir yirmileyelim.
Go on.
Sen şimdilik bir kara ormanlara geri çekil.
Establish a garrison, cruel Dreadlord.
Önümüzdeki tur tek taşlara iki orduyla beraber sal... Ya aslında şu anda da saldırabilirdim.
Supreme
Bununla saldırırdım. Bununla marş vaziyetinde destek gelirdim ama neyse birazcık daha toparlasın ordular.
Enchantress.
Biraz zayıf durumdalar.
Tyrant of Naggaroth, Lord of the Black Court, a vile clan.
Ki zaten bunun çemberinde de değillermiş. Yani hoş olabilirdi zaten de.
Set the sails. We have a deal.
Okay, ona gerek yok. Şu lazım olabilir. Hmm, yok. Helebron'a bunlardan almak isterdim de Helebron da uzağımda tabii şu an. Şöyle bir kapasitem yok bunlar içinde. Kapasiteyi Karamanlardan arttıramıyoruz maalesef. Öyle bir detay var. Şu güzel olur. Bunu bir alayım. Okey, sen
Merciless One.
Lord'un ordusunu geliştiren, kendisini geliştiren eyaleti. Kendi savaş yeteneklerini geliştirmek istiyorum ben bu ablanın. Ne verdin? Kin yürek. Soğumaları azaltıyor. Peki bu ne? Hücum bonusu. Püf, yani. Hmm. Okay, al gitsin şunu. Daha iyilerini görmüştüm.
Proven in combat and loyalty.
Keyfi menzil direncini çak şuradan. Sen de aynısını yap.
Noble of Naggaroth.
Black-hearted Dreadlord.
Fazla sen burada kalmayı sürdür. Bir tehlike altında değilsin gibi görüyorum şu an. Teknoloji. Şunu araştırmışız. Ee, mühimmat menzili gücü. Ha, bu şimşek fırlatanlar için ona gerek yok. Şu ikisi. Mühimmat menzil ya da silah gücü, hız ve doldurma süresi azaltımı. Menzil. Gölgeler için menzil. Özellikle elflere karşı savaşırken şu an bayağı faydası olur aslında bunun. Menzilleri benim gölgelerden daha fazla çünkü. Onlara biraz yaklaşmış olurum.
See the void.
Yine onları bulamam. Onların temel menzili yanlış hatırlamıyorsam yüz seksendi. O teknolojiyi araştırsam bile yüz sekseni bulamam tabii de. E, olabildiğince yaklaşayım. Ee, şunu bir köle var yeterince. Ha, bak var mı yok mu diye onu da bir kontrol etmiş olurum bu sayede.
Dreadlord of Naggaroth.
Cease your provocations.
Galiba bak var gerçekten de ya.
Tyrant of Naggaroth.
Bu herifin olmaması lazımdı. Öyle bir şey yazmıyor değil mi törende? Bir karamamla herhangi bir liman yerleşiminden yerleştir yetiştirilebilir hale gelecek. Evet. Ben demin bu konfederasyondan mı geldi yoksa o baktan dolayı mı geldi emin olamamıştım.
Tyrant of Naggaroth.
Şu ikinci kara mamnaya aslında sahip olmamam gerekiyor benim.
Dreadlord of Naggaroth.
Şuna. Orada bir bug olmuş ama yetiş, yani güçlendirdim şimdi bug olmasaymış. Ama bunu en azından lağvedeceğim.
Lord of Fear.
O kadar da hile yapmayalım.
I waited long enough.
Ama şurada bir karamamla alacaktım, onu unutmayayım. Bu konfederasyonda geldi işte.
Dreadlord of the Druchii.
Ee, sana iki tane şeyin varmış. Hemen bir gölge mi basayım? Hemen bir gölge basayım.
Supreme Sorceress of Ghrond. Feel my power.
Şunları basma sen. Gölge basarız artık. Direkt üzerime gelmiyor çünkü. Troll kralının inine doğru gitmeye çalışıyor.
What do you seek?
Bana biraz zaman kazandırıyor bu hamlesi de.
Spreading terror. True power unleashed.
Birazcık da büyü biriktireyim. Sen büyücüsün değil mi? Yüce Sahire. Yep. Sen oradasın.
Mother of the Dark Convent. Dark Lord.
Sen oradasın.
What?
Amiral Parazit sen oradasın. Bunun da dört büyümesi olacak. Önümüzdeki tur... Ha, onu yapamayacağım pardon. Geliştirmesine bakmayacağım. Diplomasiye baktım değil mi? Baktım. Devam. Kızıl kafatası yok edildi. Demek ki Sigvald yeni bir hedefe ihtiyaç duyuyor olabilir şu an. Bakayım.
How vexing.
Evet, şu an herhangi bir düşmanı yok. Yani Sigvald gel bak. Yapma etme. Canavarlar uçurumunu ona mı satsam?
The Druchii are restless.
Üf. Yani Sigvald canımı çok sıkmak üzere şu an. Ama hayırlısı diyelim. Neyse, aksiyonumuz bol bu kampanyada. Dur bir dakika. Zafer koşullarına ne durumdayız? Tamam, sekiz yerleşim yeri kalmış. Çok bir şey kalmamış. Bir de görev muharebesini tamamlayacağım. Yani bir bölüm sürmez herhalde ama iki üç bölüme bence bu kısa sefer zaferine ulaşmış oluruz. O da bize yetişme rütbesi verir. Neyse efendim, bu bölümü burada sonlandıralım. Haydi görüşürüz.